Merhaba arkadaşlar, ben Erdem.
Ben Çağan.
Bugün sizlerle birlikte e, bu destelerimizi tanıtacağız e, ve ardından da e, dostluk savaşı yaparak tanıtacağız ve e, e, direkt üç taç almaya, yani direkt kuleye yönelik desteler yapıp e, üç taç almaya çalışacağız Çağan'la beraber.
Dostluk savaşı yapıp tanıtacağız. Göstereceğiz.
Çağan'la dostluk savaşı atacağım ben birazdan. E, yarın e, yarın dediğim bir gün on iki saat sonra gelecek klan sandığı için taş sandığı doldurduk. Bu, bu sandıklarımızı da açacağız. Ücretsizler de olacak. Eğer dükkanda destan sandık tarzı bir şey olursa onu da almayı planlıyoruz. Ee, şimdi dostluk savaşına geçelim.
Dostluk savaşına geçelim mi?
Bu deste buz büyücüsü, elektro büyücü destesi.
E, yolluyorum ben sana.
Bunu ben yollayayım şu an. Ee, bunu kullanmak isteyenler gayet iyi bir şekilde kullanabilirler. Bir vadisi seçelim.
Geldim.
Şimdi bu destede savunma birimi olarak buz büyücüsü, iskelet ordusu kullanabilirsiniz. Ee, ek olarak hücum olarak da da kullanabiliyorsunuz iskelet ordusunu.
Gitti mi sen de golün?
Geldi. Ee, şimdi buz büyücüsünü atalım arkadan savunmak amaçlı. Prenses. Şimdi Elit Barbar'ı nadiren savunmada kullanmanızı tercih ediyorum. Ben öyle tercih ediyorum. Elit atalım, patlayacak ama neyse. Sonuç olarak golemi durduracağız. Bakın eliti bile şeyde kullanabiliriz. Çağla dün elektro çıkmıştı, onu attı. Ben de zaten vardı. Elektro büyücü. Şurayı bir katlayalım şöyle. Böyle mesela e, bu dostluk savaşı bittikten sonra da Çağan'ın hesabına geçip Çağ kendi destesini tanıtma videosu yapacak.
Hadi vur bir kere daha.
Burada evet, Çağ güzel bir başlangıç yaptı.
yüz seksene kadar düşüyor.
Ben de çarpma attım.
Biraz kaldı.
Biraz hasar verdik. Şimdi bu kötü oldu mesela. Bakın iksirimiz yok. Geçti gitti artık. Elektro atalım. Ha, burada size elektro büyücünüz yoksa kesinlikle yeni silahşör almanızı öneririm yani ben.
Kraliyet devi ile ilgili bir atak göstereceğim. Elinizde çarpma olması, kraliyet devi fıçı olması lazım. Arkadan atalım, fıçı gelsin elimize. Geldi. Şimdi şöyle bir atak yapıyoruz. Tomruk attı. Şöyle güzel bir çarpma attık. Elektro indi aşağı. Şimdi ise karşı atak. Bu destek karşı atakları zaten gayet etkili. Ama Çağan bizi bu savaşta yenecek gibi duruyor. Savaş bitecek. Son kez bir elit barbarla bir deneme yapalım. Bu da elit barbar attı. Tomruk gitti.
Evet, tabii ki.
Ve Çağan bizi yendi bu savaşta. Ben destemi tanıtmış oldum bu şekilde. Hmm. Şimdi bu arada unutma, unutmadan şunu da söyleyelim. Bu Yıldız klanından ayrılacağız biz. Klan sandığı bittikten sonra Çağan'la beraber. Clashmen bir diye bir klan açacağız. Ee, zaten onun videosunu çekeceğiz. Klan kodunu falan paylaşacağız. Ee, bu klana hep izleyenlerin gelmesini rica ediyoruz. Beraber klan sandığı toplarız. Dostluk savaşları yapıp güzel vakit geçiririz. Ee,
Desteği hazırladın mı üç taçı?
şimdi üç taç şeyine yapalım. Bir numara değil de bir numaraya yapalım.
Tamam. Üç.
Şimdi bu destede roket
Sen ne yaparsan ben de onu yaparım. Roket, alev topu.
ne alabiliriz başka? Goblin fıçısı, dur zehir. Goblin fıçısı. Bir saniye.
Sen yap ondan sonra. Bak goblin fıçısını aynalamak olmaz.
Çarpma. Tamam. Çarpmadan sonra yıldırım alacağız. Ok alalım. Başka başka alev topunu unutmayalım. Alev topu en iyisi.
Zehir.
Ateş öyle kaldı.
Goblin fıçısı. Yıldırım değil mi?
Şimdi goblin fıçısını aynalamak var ya.
Ok atalım mı?
Ok, ok atmak yok abi. Tamam. üç nokta yedi ortalama böyle bir deste.
Yıldırım.
Evet, şansa.
Çarpma. Şuradan ayna.
Aynı alev topu. Ve Çağan da tabletten oynuyor.
Seyircisini.
Ben telefondan oynuyorum. O destesini yaptı.
Şimdi alev topu. Tamam.
Şimdi ben ona bir dostluk savaşı
Sonra ben... Dur bekle. Alev topunu bulamam. Heh, burada tamam.
yolluyorum.
Tamam.
Evet, şimdi başladık.
Dostluk savaşı başladı.
Bu videoda direkt işte Kral Kulesi'ne yönelik bir desteğiyle birbirimizi almaya çalışacağız. Ok atmak yoktu. O da roket yolladı. Alev topu atmak istiyorum arkadaşlar. Zehir iyi olabilir. Zehirin etkisi bitti. Ama biz de onun canını iki bin yüz seksen yediye kadar düşürmüş bulunmaktayız. Ani bir atak yaptı. Ve canlar azaldıkça heyecan da artıyor doğal olarak. Kim kazanacak diye. Roket sekiz levelde altı yüz vurdu. Ah, yanlış yere attım ya. Arkadaşlar Goblin fıçısını yanlış yere attım.
İkinci taç.
Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz?
Hem ok atmak yok. Sen
Yok, evet. Kötü oldu. Şöyle direkt şunu attım.
iyi fikir. İlk kat
Roket salıyorum. Oku da salıyorum ve ben kazandım arkadaşlar.
Ya tam roket yollamıştım. Kule gidiyordu ya.
Biz bir kere böyle yaparken daha o zaman YouTube kanalı açmamıştık.
üç üç bitti.
üç üç bitmişti.
Aynı anda roket yollamıştık.
Öyle enteresanlıklar da oluyor. Ama bu ben bu savaşı ben kazandım. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Ee, bir gün on iki saat sonra gelecek videoyu da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Ee, bir dakika, şu desteği bir geri yapalım. Ne vardı? Çarpma vardı. Çarpma vardı değil mi? Atıcı destek.
Var.
Dev. Her neyse, ben bu desteği tamamladım. Ee, hepiniz e, yorum kısmına oynamak istediğimiz oyunları ve e, isteklerinizi ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Dediğim gibi açacağımız klana gelmeyi unutmayın. Ee, klan sandığının açılımını da izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten güzel bir açılım olacak. İnşallah o gün dükkana destan sandık da gelirse gayet güzel olacak. Şu desteği ayarlayalım. dokuz dakika geçmiş videodan. Evet arkadaşlar, Çağan'la beraber burada videoyu sonlandırıyorum. E, hepinize iyi geceler. Görüşürüz.